Evet, belki de şu zamana kadar hazırladığım en kaotik videoya hoş geldiniz. Bugün insanlar Squid Game'de Robux ödülü için yarışacaklar. Ama bilmedikleri bir şey var. Frontman benim. Bütün oyunları ben belirliyorum. İnsanların kaç kişi yarışacağını, hangi silahları kullanacağını ve neler yapabileceklerini ben belirliyorum. İnsanların canları ne kadar olacak, boyutları ne kadar olacak, ne kadar hızlı koşacaklar ve nasıl ölecekler, hepsini ben belirliyorum. Ve eğer beni tanıyorsanız bunun normal bir yarışma olmayacağını biliyorsunuzdur. Ve sizler o kadar şanslısınız ki bu videoyu izliyorsunuz. Evet, çünkü bu video normal bir video olmayacak. Normal bir yarışma olmayacak. Mükemmel şovumuz başlamadan önce like atın, abone olun ve arkanıza yaslanın. Gerisini bana bırakın. Bu arada kanalımda her akşam canlı yayın yapıyorum. Hepinizi beklerim. Haberiniz olsun. Evet, şu anda Squid Game'de tek başımayım. Yeşilim, askerim ve neler yapabileceğim hakkında fikriniz var mı? Mesela bunu yapabildiğimi biliyor muydunuz? Yani evet. Uçabiliyorum. Bu harika bir şey bence. Evet. Ve evet, kendimi ölümsüz de yapabiliyorum. İnsanlar bana vuramayabiliyor. Daha bir sürü gücüm var ama bunları videonun ilerleyen zamanlarında yarışma esnasında görmenizi isterim. Hepsini göstermeyeceğim. O halde yarışmacılarımızı toplayabiliriz. Evet ve hazır mısınız? Birazdan burası gariban yarışmacılarla dolacak. Hepsinin borcu var. Hepsinin para kazanması lazım borçlarını kapayabilmeleri için. Evet, geliyorlar. Hepsi geliyor şu an. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz tüm yarışmacılarımız. Merhaba. O nasıl kafa lan? Bu nasıl kafa oğlum? Merhaba. Bunun da kafası yok. Allah Allah, beyinsiz mi bunlar? Ben anlamadım ya. Neyse, yarışmacımıza girelim de ne olur ne olmaz. Ben başlayayım şöyle. Heh, evet, yarışmamıza önceden girelim. Ve evet, oyun artık yavaştan başlıyor. Evet, gardiyanlarımız geliyor ve ben hazırım. Hadi bakalım. Herkes Squid Game'e katıldığına göre ilk oyunu seçebilirim. İlk oyun ne mi olacak? İlk oyun son oyun olacak. Evet, son oyun. Aynen. Ve ben bu durumda kendimi ölümsüz yapmak zorundayım. Yoksa başıma hiç iyi şeyler gelmeyecek. Kendimi ölümsüz yaptım şu anda, evet. Aksi takdirde başıma hiç iyi şeyler gelmeyecek. Koşun koşun koşun, oyun başlıyor, koşun. Acaba ne oynayacağız? Oy Allah'ın garibanları ya. Başlarına ne geleceklerini bilmiyorlar. Oy ben size kıyamam ya. Oy ben size kıyamış. Kıyamış ben size. Uy. Evet, oyunumuza geldik. Final oyuna hoş geldiniz. Final oyunuyla oyunumuza başlıyoruz. Evet, son oyunla Squid Game'e başlıyoruz. Şaşırdınız mı? <laughs> Benim gibi bir psikopatın eline böyle bir gücü veren hayatındaki en büyük hatayı yaptı. Bu oyuna bu özelliği getirmemelilerdi. Evet, yarışmacılarımız asansörden çıktı. Kulelere doğru ilerliyorlar ve kapı üzerimize kapandı. İnsanlar kulede birbirlerini aşağıya itecekler ama bilmiyorlar ki herkes 50 kişi. Toplamda 50 kişi var ve manyak kavga dönecek. Manyak kavga dönecek. Aha, sağdaki benim. Ben çıldırıyorum, aman Allah'ım, kavga başlıyor.
Hop, kim kimi itecek bakalım. Oo, oy, kavga var. Kavga var. Ve hazır mısınız millet? Hazır mısınız? Arkadaşlar kolay gelsin. Evet. Oyunu başlattınız mı? Oyunu mu başlatmak siz oyunu başlatmak <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Dalan dalana! Kaos! Kaos! Make chaos save the world! Woohoo! <laughs> Herkes birbirine dalıyor ve şu an sona kim kalacak gerçekten merak ediyorum. İnanılmaz bir kaos var şu an. Ve ben adil olmak için kimseye vurmuyorum. Normalde birilerini dövebilirim ama şu an adil olmak için kimseye vurmuyorum, evet. Çünkü ben ölümsüzüm. Aynen öyle. Oo, kaç kişi kaldı lan? Geriye 23 kişi kaldı. 50 kişiden 23 kişi kalmış. Öf. Oo, son 15 saniye. Son 15 saniye. Arkadaşlar bunlar hala hayatta mı? Yerdekiler yaşıyor değil mi? Yerdekiler aşağıya düşmediği için yaşıyor şu an, evet. Ve bir sonraki kuleye geçiyoruz. Üçgene geçiyoruz. Ve hayatta hala bir sürü insan var. Hayatta hala bir sürü insan var. Gerçekten çok fazla hayatta kalan var ve ne olacak bilmiyorum. Evet, insanlar aşağıya düşmeye başladı. Hop. Düştü düşecek, düştü düşecek, düştü düşecek. İttireyim mi? İttireyim mi seni ha? İttireyim mi? İttireyim mi? İttireyim mi? Aa! Pardon, pardon. Pardon, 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 pardon. Pardon. Evet, geriye çok az kişi kaldı şu an. Geriye gerçekten çok az kişi kaldı ve abi yapma ne olur. Yapma ne olur. <laughs> Kıyamam sana. Gel, gel, gel hadi gel. Gel sana kıyamam ben, gel. Evet, ben seni kurtardım ama bunların atmayacağı anlamına gelmez, evet. Oğlum geriye kaç kişi kaldı? Geriye çok az kişi kaldı ve kim kazanacak? İka mı Cihun mu? Cihun! Bedirhan kazanıyor! Bedirhan! Bedirhan! Bedirhan kazanıyor! Aman Allah'ım. Tabii ki de benimle savaşmayacak arkadaşlar. O kazandı. Evet, Bedirhan kazandı. Adını alıyoruz ve bizden Robux ödülünü kazanıyor. Ve Bedirhan "We are not horses" diyor. "We are humans" diyor. Ve aşağıya atlayacak. Aşağıya atlayacak. Ve insanlar hayır. Galiba yanlışlıkla ben ettim. <laughs> Evet. Kazanan Bedirhan oldu ve bizden ödülünü aldı. Mükemmeldi. İnsanlar ne olacağını bilmiyorlar ve korkuyorlar. Evet, şimdi ise yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacaklar. Ama herkesin elinde bıçak olacak.
<laughs> Evet, yarışmacılarımız tekrardan oyuna katılıyor ve birisi zamanı dondurdu. Ne oluyor lan? Adamın birinde zamanı dondurma gücü var. Vay canına. Şanslı seni. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununda insanlar dash atıp hızlı hızlı koşabilirler. Özel güçleri bu yüzden kapatacağız. Ayrıca oyuncular artık normalden daha yavaş koşacaklar. Ve hepsinde bıçak olacak. Ve yeşil ışık kırmızı ışığa herkes hoş geldi. Canlarım hoş geldiniz. Normalden daha yavaş koştuğunuzu sanırım fark etmişsinizdir. Evet. Bence şimdi bıçak verebiliriz. Bence herkese artık bıçak verebilirim. Herkesin eline bir anda bıçak vereceğim. Ne olabilir acaba? Hazır mıyız? Verdim. Herkese bıçak verdim şu an. Şu an herkese bıçak verdim. Herkese bıçak verdim şu an. Herkese bıçak var. Oha, şu an herkese bıçak var millet. Ne yapacaklar çok merak ediyorum. Birbirine saldıran var mı? <gasps> Aaaa, birbirlerine saldırıyor. Aslında barış içerisinde oyunu da tamamlayabilirler ama sanırım bunu seçiyorlar. Bazıları birbirine yardım ediyor. Bazıları birbirine yardım ediyor. Harika. Bazıları savaşmayı seçiyor. Bazıları savaşmayı seçiyor. Bazıları akıllılık edip önden gidiyor. Güzel. Güzel. Ne olacak çok merak ediyorum. Ölen var mı? Bazıları köşede can vermiş. Bazıları can vermiş. Bazıları kaybetmiş ve aramızdan ayrılmış. Evet, bir kişi daha ölecek. Birisi daha aramızdan ayrıldı. Abi inanılmaz şeyler oluyor şu an. İnanılmaz şeyler oluyor. Dönen kavgaya bak. Baba öldürmeye çalışıyor adamı. Aa! Aa, biri daha gitti. Biri daha gitti. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Birileri ise birbirlerine yardım ediyor. Birileri arkadaş. Birileri birbirlerini kolluyor. Ve oyunu bitirenler kendi aralarında kavga edecek mi? Oyunu bitirenler gelenleri engelliyor. Oyunu bitirenler diğerlerinin kazanmasını engelliyor. Oh, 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 oh! Aa! Aa, kazanmasını engelliyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu ikisi fena kavga ediyor. Bu ikisi var ya. Bu ikisi çok, bak birbirlerini kovalıyorlar. Oo! Oyunu bitirmelerine rağmen kavga ediyorlar. Enteresan. Savaşan var mı? Yardımlaşıyorlar. Ya şapşallar. Birbirlerine yardım eden insanları görünce mutlu oldum açıkçası. Daha kaotik bir ortam. <gasps> Aa! Aa, savaş çıktı. Ne olacak? Kim kazanacak bu savaşı? Oo, manyak kavga var. Manyak kavga var. Eyvah eyvah. Oo, oo! Öldü mü? Sanırım öldü. Siyahlı kavgayı kazandı. Tebrikler. Ve evet, ben de yavaştan gitsem. Aa! Kırmızı ışığı unuttum. Neyse, ben de yavaştan gitsem iyi olacak, evet. <laughs> Hey dostum. Ben onlar gibi kötü değilim. Sana yardım edeceğim, gel. Sana yardım edebilirim. Sana yardım edebilirim. Sanırım 10 saniye kalmış. Dostum, sana kötü bir haberim var. 3, 2, 1 ve galiba öldüm. Bro.
Görüşürüz dostum. Görüşürüz dostum. Ve insanların bıçakları duruyor. Hala kavga edebilirler. Hala insanların bıçakları duruyor ve birbirlerine saldırma hakları var şu an. Tabii kendileri bilir. Beni ilgilendirmez. Ama bence kavga etmemeliler. Ama yine de kendileri bilir. Tabii ki de yani siz bilirsiniz. Ve sıradaki oyunumuz acaba hangisi? Acaba hangi oyunu seçtim? Geriye kalan 28 yarışmacımız var ve 28 yarışmacıyla aklımda çok güzel bir oyun var. Onu oynayacağız. Ve ayrıca insanlar artık birbirlerini döverek ittirebilecekler. Bunu dediğime göre hangi oyun olduğunu tahmin etmişsinizdir. Doğru bilenler yoruma yazsın. İnsanlar birbirlerini ittirebiliyorsa sizce birazdan hangi oyunu oynayacaklar? Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Ve evet, sıradaki oyuna hoş geldiniz. Sıradaki oyunumuz cam köprü ve bence birbirinize vurmanız pek mantıklı değil. Bu köprüyü tamamlayabilmeniz için birbirinizin yardımına ihtiyacınız var ve gerçekten birbirinizi öldürmeyi mi seçiyorsunuz? Aa, ne oluyor lan? La, deprem oluyor. Aa. Tamam, bu iyi bir şaka değildi, özür dilerim. Evet. Aha, insanlar. No, la, o, oğlum ne oluyor lan? La, la, bir dakika. İnsanlar neden sinek gibi uçuyor? Lan ne oluyor? Hey. Ha tamam. Ben de oyun bug'a girmiş, tamam. Şimdi iyiyiz. Evet, insanlar şu anda köprüyü tamamlamaya çalışıyor ve cam köprüsünde kavga ediyorlar. Hey, bunu yapmayın. Hayır, birbirinizi ittirmemelisiniz. Birbirinizden yardım almalısınız. Bunu neden yapıyorsunuz? Öldürmeyin. Hayır. Hayır, bunu yapmamalısınız. Nasıl tamamlayacaksın tek başına diğer insanları öldürürsen? Yoksa kazanan olmayacak mı? İnsanlar cam köprü oyununu oynamak yerine birbirlerini öldürmeyi seçiyorlar. Ama o zaman oyunu nasıl tamamlayacaklar? Bunun cevabını hiçbirimiz bilmiyoruz. Aha, birisi oyunu oynamayı seçti. Güzel. Yardımlaşarak devam edin ve birbirinizi... Ah be, Allah rahmet eylesin. Aşağıya düştü çocukcağız. Evet, yaparsınız yaparsınız, savaşmayın. Savaşmayın, arkadaş olun. Arkadaş olun, yapmayın. Yapmayın, yapmayın bunu. Neden atıyorsunuz birbirinizi? Yapmayın. 1 dakika 34 saniye kaldı. Hala savaşmayı seçiyorlar. Bunu neden yapıyorsunuz? Bunu yapmanıza gerçekten gerek yok. Yarışmacılardan geriye kaç kişi kaldı bilmiyorum ama bu köprüyü tamamlayabilecekler mi emin değilim. Evet, gerçekten bu köprüyü bitirebilecekler mi emin değilim. Sanırım herkes kaybedecek dostlar. Çünkü geriye sadece 1 dakika kaldı ve henüz köprüyü hiç kimse bitiremedi. Bu ölecekler anlamına geliyor sanırım. Ve birisi oyunu tamamlamaya karar verdi. Gidiyor. Ve aha, doğru bildi. Doğru bildi. Birisi bitiriyor mu? Birisi düşmeden bitirebilecek mi? Hop. Birisi düşmeden bitiriyor. Birisi 456. Numara 456 bitirmeden sona gelmeyi başardı. İki kişi daha geldi. Güzel. Hala gelenler var mı? Hala gelenler var. Güzel. Ama hala burada birbirlerini bıçaklayabilirler. Umarım burada kavga çıkmaz. Umuyorum ki burada kavga çıkmaz. Evet, yine de baya bir kazananımız var. O yüzden mutluyum. Ama ha, şu başta bekleyen benmişim diyorum. Ben de diyorum bu kim ya? Benmişim. <laughs> Arkadaşlar tebrik ederim. Ama hala birbirinize saldırıyorsunuz. Biraz akıllanın. Yavrularım. Yavrularım, kuzularım, biraz akıllansanız mı? Neden bir... Oh, Evet, yarışmacılarımızdan geriye 10 kişi kalmış. Hey, birisi bana mı saldırdı az önce? He, akıllı olun he. Oğlum olayı benim için, işin içine beni katarsanız sonunuz iyi olmaz bak söyleyeyim ha. Peki 10 kişiyle ne oynayabiliriz? Bir düşünelim. <laughs> Tamam, ne oynayacağımızı buldum. Bu biraz acımasızca olacak ama en azından adil bir oyun olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Ve bu sefer yarışmada ben de varım. Ama tabii ki de adil olacağım. Hangi takıma gelirsek onunla artık. Ve işte buradayız. Halat çekme oyununa hoş geldiniz. Aha, ilk ben başlıyorum. <laughs> Umarım benim takımım ölmez. Benim takımımın kaybetmemesi için elimden geleni yapacağım. 5 kişiyle 5 kişi kapışacak ve 10 kişiden sayı 5'e düşecek. Yani sadece tek bir takım kazanacak. Ve geriye kalan 5 kişi de artık ne yapacaksa artık bilmiyorum. Millet hazır olun! Hep beraber bunu kazanacağız! Ya Allah! Çekin! Bas! Çek! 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 Çekin millet! Çekin! Aa, kaçırdım. Aa, pardon, my bad. Millet çekin. Alo. Hey hey hey, hadi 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 hadi. Bu kadar güçsüz olmayın millet. Bu kadar güçsüz olmayın. İşin ucunda hayatınız var. İşin ucunda Robux ödül derken. Evet. Her ne kadar yardım etsem de karşı takım daha güçlü çıktı. Ve kavga başlasın. Evet, bizim koşmamız lazım yoksa öleceğiz. Koş. Hey koş. Koş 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 koş. Hey öleceksin, koş. Heh, kolay gelsin. İyi kavgalar arkadaşlar. Sona kalan kazanır. Kolay gelsin. Vallahi ben buradan mangal yaptım, oturuyorum. Size kolay gelsin arkadaşlar. Ben yağmurda bu ateş nasıl yanıyor lan? Neyse. İyi kavgalar, iyi kavgalar canlarım. Ve daha güçlü bir savaş olması için insanların birbirlerine verdiği hasarı artıracağım. Yani belki bazı insanlar bir yumrukta bayılabilir. Evet. Neden olmasın? O yüzden verdikleri hasarı artırma zamanı. Verdikleri hasarı bayağı artıracağım. Bayağı. Hem de acımasızca. Verdikleri hasarı 4 yapıyorum. Evet. Artık birbirlerine daha fazla vuruyorlar. O bayağı çok vuruyorlar. Bayağı fazla. Oo, o yarı canı gitti. Bir yumrukta yarı canları gidiyor ve... Aa, birisi öldü. Birisi öldü. Birisi öldü. Ve geriye kaldı birkaç kişi daha, evet. Buradaki kardeşim benimle ateşe oturmayı seçti ama arkasından yumruk yedi. Evet. Evet, yarışmacılarımızdan birinin canı aşırı az. Görmüş olduğunuz gibi bayağı az. Hop. Oo, ve birisi daha gitti. Birisi daha gitti. Kaldı geriye 1, 2, 3, 4 kişi. Geriye 4 kişi kaldı. Bakalım bu 4 kişiden kim kazanacak? Dırıdıt. Ve evet, 3 kişi kaldı. Ulan Herliya tek başına 4 kişiyi mi öldürdü az önce, ben mi yanlış gördüm? Bu adam tek başına 3 kişiyi mi aldı, 4 kişiyi mi? Samet abi bölüşsek oluyor mu? 3 kişi ödülü bölüşmek mi istiyor?
Hayır. Evet, tam ben onlara bunları açıklayacakken İka ihanet etti sanırım. Ben göremedim. Ne kadar hızlı öldürdün lan milleti. Lan bölüşelim diyor bir de. Lan ben chat'e bakarken adam herkesi öldürmüş. Hangi hızlı öldürdün? Videoyu alamadım senin yüzünden. Bu kadar hızlı adam mı öldürülür? Bütün savaşı kazanıp hayatta kaldığı için ödülü tek bir kişi aldı. Evet, yeni yarışmamız başlıyor. Ve bu sefer tahmin edin ilk hangi oyundan başlayacaklar? İpucu vereyim mi? Dongole dongole. Dongole dongole. Ve evet, şu anda bir sonraki oyundayız ve 50 kişi aynı anda Mingle oynayacak. Ve bakalım kim kazanacak? Tabii ben bir şey yapmasam da olur. Ben ölümsüzüm. İstediğim zaman yeniden doğabiliyorum ve Mingle'a katılan tüm yarışmacılarımıza kolay gelsin diliyorum. En azından bu sefer ellerinde bıçak yok. Yani en azından kendilerini ciddi anlamda öldürmüyorlar. Şu an bile kendilerine saldırabilirler çünkü biliyorsunuz ve ben buna izin vermeyeceğim. Evet, bu sefer hayır. Ve bana soracak olursanız kesin bir yazacak. Çünkü odaların sayısı insanların sayısından az. O yüzden ekranda bir yazacak ve çoğu insan dışarıda kalacak. La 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 la. Hop, ekranda kaç yazdı bilmiyorum. Göremedim şu anda. Ekranda sanırım kaç yazdı? Lan görmem lazım. 7 mi? Ekranda 7 yazmış. Kolay gelsin. Yardım etmemi istedikleri Azerbaycan'dan selamlar. Merhaba kardeşim. Burada kaç kişi var? Adam lazım mı? Kaç kişi var? Oo yok yok yok. Hiç lazım değil. Buraya adam lazım mı? Geleyim mi? Hadi bir odaya gireyim, belki adam lazımdır. Diyeceğim de. Evet, birkaç kişi daha lazım buraya. Bir kişi daha lazım. Tamam, kapatalım hadi. Güzel. Mutluyum. En azından izleyicilerime hayatta kalmaları için yardım ettim. Buradaki çocukları kurtardığım için mutluyum. Ama diğerleri için aynısını söyleyemeyeceğim. Evet, diğer insanlar için aynı şeyleri şu anda söyleyemeyeceğim. Hiç iyi şeyler olmuyor çünkü onlara. Evet, en azından izleyicilerime yardım edip az önce 6 kişinin hayatını kurtardığım için mutluyum. Bakalım bu sefer kaç yazacak. La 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 la. La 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 la. 7. Yine mi? Pekala. Ben buraya gireyim. Belki birilerine yardımım dokunur. Ben şuraya gireyim. Belki birilerine yardımım dokunur. Çok da umurumda değil açıkçası. 6. Bir kişilik yer var. 7. Enteresan. Gerçekten birilerinin hayatını kurtarmaya yine vesile oldum. Yan odada ne oluyor? Yan odada ise kavga var. İnsanlar birbirlerini öldürüyor. Sanırım sayıları fazla. Ve kapılarını açık unuttular. Eyvah eyvah. Ve birisi dışarıda kalmış. Ve evet, bu Kaan. Kaan dışarıda kalmış. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dostum. Üzgünüm. Evet. Başınıza hiç iyi şeyler gelmeyecek. Ah be abi. Ah be abi. Yine de denediler dostlar. Yine de denediler. Yine de denediler. Hop, devam. Kaç kişi hayatta? 21 kişi hayatta kaldı. Bence 8 yazacak. Ya da yine 7 yazacak. 7 kere 3 21 çünkü. Evet. Yine 7 yazabilir. Öyle bir ihtimal var. 7. Evet. <laughs> Normal. 7 olması gayet normaldi bu arada. Hop. Ve 7 kişiyiz. Güzel. Biz 7 kişiyiz. Sıkıntı yok.
Diğer insanlar uslu bir şekilde takım olabilirse onlar da 7 kişi olabilirler. İçeride kaç kişi var acaba? Burada kavga var mı? Hey. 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 O. Herkes içeriye girdi. Bunu neden yaptınız? Bunu neden yaptınız? Matematiksel olarak sayı eşitti. Üçer odalara bölünebilirdiniz. Aa! Ve galiba buradaki herkes öldü. Ha, yo, herkes yaşıyor. Ha, iyi. İyi. Evet, artık yaşamıyorlar. İşin tuhaf yanı ben hayatta kaldım ve hiçbir tur ölmedim. Bu komikti. Genelde ölürdüm çünkü. Evet, bu gerçekten komik. Her tur hayatta kaldım lan gerçekten. Ve oyunun tam bu noktasında yine cam köprüye onları göndereceğim. Ama bu sefer sayıları az. Ve savaşmayı mı seçecekler yoksa gerçekten köprüyü tamamlamayı mı seçecekler? Göreceğiz. Evet, yine cam köprüdeyiz ve bu sefer hepsini bıçak ya da herhangi bir silah ne varsa hepsini vereceğim. Öldürmeyin birbirinizi, adam olun yani. Yani öldürmemeniz lazım yoksa bitiremeyeceksiniz. Haberiniz olsun yani. Evet, şu anda insanlarda her şey var. Yani isterlerse birbirlerini öldürebilirler. Çatal var, şişe var, hepsi var. Yani evet, şu an birbirlerini öldürebilirler ama bence yapmayın. Yani bence yapmayın. Yani yine sizin tercihiniz tabii ama ben yapmamanızı tercih ederim. Evet, bence yapmamalısınız bunları. Hayır, bence yapmayın, yapmayın. Hayır, hayır, hiç gerek yok, yapmayın. Enteresan bir şekilde aslında insanlar da o kadar bu sefer birbirlerine saldırmıyorlar. Güzel. En azından hala birbirine vuran var. Yapmayın, etmeyin. Hey hey hey. Oh! Birisi aşağıya düştü. Birisini ittirdiler. Yazık oldu. Bakoncuğa yazık oldu. Niye ittirdiniz lan çocuğu? Gözümün önünde aşağıya düştü be. Oo, kavga çıktı. Kavga çıktı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, kavga çıktı. Bence artık uslu bir şekilde şu cam köprüyü yapın ha. Hadi bak, kazanamayacaksınız yoksa. Kazanamayacaksınız yoksa usluca köprüyü yapsanız daha mantıklı değil mi? Ah, ama böyle olmaz ki. Hey hey, savaşmayın, ittirmeyin birbirinizi. Böyle kazanamazsınız. Dostum, aşağıya itileceğinin farkında mısın? Yanımda durup resim çektiriyorlar. Birisi sizi aşağıya itebilir. Şu an yanımda durmanız hiç sağlıklı değil. Birisi sizi itebilir. Oyunu oynasanız mı artık yoksa herkes kaybedecek? Çünkü geriye sadece 30 saniye kaldı. 30 saniye içerisinde tüm cam köprüyü bitirebilecek misiniz gerçekten? Hepsini. Işıklar gitti. Heh, geri geldi. Evet. <laughs> Işıklar niye gitti az önce bilmiyorum. Aa, birisi tamamlamaya başladı. Savaşacaklar mı peki? Birbirlerini ittirecekler mi? Birbirlerini ittirecekler mi yoksa barışçıl mı oynayacaklar merak ediyorum. <gasps> Birbirlerini ittirdiler. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, birbirlerini ittirmeyi seçiyorlar. Hop hop. Hayır hayır hayır, yapmayın öyle şeyler, savaşmayın. Hadi bitirirsiniz, size güveniyorum. Yaparsınız, size güveniyorum. Hadi hadi yaparsınız, hadi hadi. Aha, bitirdiler, tamam. Ve evet, herkes kazanamadı. Herkes kazanamadı. Evet, herkesin kazanamayacağı belliydi. Çok beklediler ve bazıları yetişemedi. Artık bu yarışmaya güzel bir nokta koymanın zamanı geldi ve hadi bakalım. O zaman son oyunu yapalım ve iyi olan kazansın da. Hey.
Kavga etmeseniz mi ya? Hey, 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 neden? Hey, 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 kavga etmeyin, yapmayın kuzularım. Kuzularım etmeyin, yapma. Gardiyan beyler, bunlar kavga ediyor, ben şikayetçiyim. Öğretmenim, Ahmet Kayra'yı bıçaklıyor. Ve oyun başlıyor. Arkadaşlar kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Ben oyunu başlatıyorum şöyle. Hatta direği de ben alayım mı? Hadi direği de ben alayım. Bak, ooo! Ben de savaşıyorum o zaman. Bana madem yumruk attınız. Bana madem yumruk atmayı seçsiniz. Buna siz karar verdiniz. Artık ben de savaşıyorum o halde. Siz bilirsiniz. İyi olan kazansın. İyi olan kazansın. Gelin bakalım. Gelin bakalım hangisine vursam acaba? Şöyle bir olmadı. Şöyle bir vursak yine olmadı. Bunlar ne yapıyor? Şöyle bir vuralım. Zınk. O! Aa, dayak yiyorum. Lan Emir bana niye vuruyorsun mal? Lan Emir bana vuruyor. Lan moderatörümden ihanete uğradım şu an. Kime vursam, kime vursam. Bence bekleyip bir sonraki tura geçebiliriz. Bence savaşmaya gerek yok ama siz bilirsiniz. Yani bence savaşmamıza hiç gerek yok. Yani savaşmadan da bir sonraki tura geçebiliriz bence. Ha? Ne düşünüyorsunuz? Bence yapmayalım. Gerek yok yani. Hiç gerek yok. Ya da ah, ıskaladım. Ah be. Evet, üçgene geçiyoruz ve hayatta kalan ben de dahil 6 kişi var. Bakalım üçgende kimler aşağıya düşecek. Artık ben de yarışmacılardan birisiyim. Hadi bakalım. 2, 1. Ben aptallık edip ortaya gitmeyeceğim tabii ki de. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hop. Eyvah. Kavga çıktı. Kavga çıktı. Ben kimseye vurmuyorum. Ben kimseye vurmuyorum. Ben kimseye vurmuyorum. O. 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 Birisi gitti. Gel ben seni aşağı iteyim gel. Gel ben seni atayım gel. Uy ben seni kıyamayayım. Uy ben seni kıyamayayım gel. Beni aşağıya atmazlar umarım. Hop attım. Hop. Aha. 4 kişi kaldı, 4 kişi kaldı. Bana vurmayın, bana vurmayın, bana vurmayın. Hey hey hey, bana vurma, bana vurma. Hey sakin ol. Öncelikle sakin olmalısın. Öncelikle sakin olmalısın. Öncelikle sakin ol. Senin var ya, senin var ya. Ahem, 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 ahem. Hop. Hop. Hadi lan. Düş. Q, F, Q. Hop. Yemezler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Tamam. Ölmedim, ölmedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Şunu yavaştan aşağıya ittirsek aslında sıkıntı olmayacak. Geriye ben, Herlia, Muffin kaldı. Şunu yavaştan aşağıya atsak güzel olabilir. Şunu bir yavaştan aşağıya atsak çok iyi olabilir. Hop, beni aşağıya attılar. Eh iyi. En azından hakkımla savaştım ve kaybettim. Ve bakalım geriye kalanlardan kim kazanacak. Evet, bakalım kim kazanacak. Dırım dıdım. Geriye kalan Muffin ve Herlia. Muffin mi kazanacak yoksa Herlia mı? İzliyoruz. Birisi benim moderatörüm, diğeri ise şampiyonumuz diyebiliriz. Her yarışmayı hemen hemen kazanan bir şampiyon kendisi. Bakalım hangisi alacak? Deredededim, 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 deredededim. Muffin, Muffin. Tabii ki de moderatörümü tutacağım. Kimi tutmamı bekliyordunuz? Hadi lan Muffin. Alırsın onu. Alırsın onu yani, yaparsın sen. Aha. Hop, itişiyorlar, itişiyorlar, itişiyorlar. Kim vuracak? Kim vuracak? Kim vuracak?
Muffin vuruyor. Oo! Hop lan, yerden kalktı. Yerden kalktı ve takım oldular. Yerden kalktı. Diğer bayılan kişi yerden kalktı ve şu an takım oldular. Oo, bu dengesizlik demektir. 1 vs 2 şu an. Ama bunu kendileri seçti yani, evet. Onu öldürecektim ama öldürmeme izin vermediler yani. Bunu kendileri seçti. Benim sorunum değil. 2 vs 1 şu an. Bakalım hangisi alacak. Dırıdıdıdım. Dırıdırıdım. Dırıdırıdım. Hop. Dım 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 dım. Aha. Hop, birisi gitti. Geriye kaldı iki kişi. Ve evet, şampiyonumuz elendi. Geriye kaldı Emir ve canı az olan kişi. Ve Emir kazanıyor. Emir kazanıyor. Tebrikler. Kendi moderatörümü tebrik ederim. Kardeşim tebrik ederim. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Alo Emir kardeşim, tebrik ederim. Güzel savaştı.
Eyvallah abi.
Güzel direndi. Seni tebrik ediyorum dostum. Şerefine su içiyorum şu an.
Eyvallah. <laughs>
İyiydi, iyiydi. Helal, helal. Evet, mükemmel bir Squid Game yarışması yaptık. 3 kazananımız var ve 3'ü de bu videodan sonra ödüllerini alacaklar. Kendileri bizden Robux kazandı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Umarım sizler bu yarışmayı izlerken eğlenmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kaotikti, çok eğlenceliydi ve ben bu yarışmayı yaparken çok eğlendim. Ekranınıza çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.